seni köpe kızır. Bonca, pis pis pis. Bonca, bonca, Hadi, hadi, hadi. hadi. Gel köpeğim yer seni çabuk gel. Seni köpek ye. Orada bizde kesme yok. Yok, yok. Kesme yok. Kesmemiz yok orada. Yok, yok. Pönçük hani pönçük hani pönçük hani pönçük hani pönçük. Beni dövmüyor pönçük. Gel annen yanına hadi. Hadi içe içe. Onlar yedi sakal dışarı. Nasıl? Ne oldu kızım? Ne istiyorsun sen?